Merhaba, biliyorsunuz bugün 2023 YKS başvuruları alınmaya başlandı. Şimdi arkadaşlar özellikle ben hem MSÜ'nün hem de YKS'nin ertelenmesi taraftarıyım. Çünkü yani o bölgeyi düşündüğümüz zaman en az 3 hafta 1 ay enkaz kısmı oldu. Ondan sonra yerleşik hayata geçmek gibi bir olay var arkadaşlar. Yani bu ciddi bir zaman kaybı. Bence yani eğitimde eşitlik adına yani ya daha farklı bir şey yapılmalı ama bu yapılamıyorsa da en azından arkadaşlar en azından yani sınav ertelenmeli çünkü oradaki arkadaşlarımıza da yani bir tutunacak alan vermeli. Yani hele özellikle MSÜ'nün tarihi bence çok yakın oldu. Yani bu kadar yakın olmamalıydı. TYT'de de aynı şekilde. Zaten konular kalktı. Eşitlenir gibi düşünüyorsunuz arkadaşlar ama biz bile yani bakın deprem bölgesinde olmamamıza rağmen sadece yani bir ayda bizim psikolojimiz etkilendi. Yani biz bile hani daha yeni yeni bir şey ciddi ciddi çalışmaya başladık. Hani daha yeni yeni video çekmeye vesaire başladık. Dolayısıyla yani o bölgede o sarsıntıyı yaşayan arkadaşlarımızı düşünemiyorum. Bir de burada etkilenen il sayısı o kadar fazla ki yani. Mesela yani Mersin, Kayseri, yani etraftaki iller de var. Yani hiç yıkım olmayan etkilenen iller de var. Hani burada yani ertelenmesi çözüm müdür derseniz tamam, ertelenmesi kesin bir çözüm değil ama hiç yoktan en azından oradaki arkadaşımıza bir şanstır arkadaşlar. Zaten konular kalktı diye düşünmek bence yanlış. Çünkü tamam kalktı da oradaki insanın da bir kendine gelip çalışması lazım. Ben şimdi öğretmenim, bir hafta mesela problem çözmüyorum, 2 hafta çözmüyorum arkadaşlar. Hamlıyorum yani, geri gidiyorum, okudum mu direkt anlayamıyorum. Bazen geri gidiyorum yani. Şimdi bir ay eğitime ara veren öğrenci kaç ay geri gidiyor? Şimdi orada herkes aynı şekilde değil ki. Yani görüntüleri gördünüz mesela diyor kitaplarım enkazda kaldı. Mesela bize bu şekilde ulaşan birçok arkadaşımız var. Elimizden geldiği kadar hani yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama yani olay farklı bir boyutta. Hani ben elimden geldiği kadar WhatsApp ihbar hatlarına yazdım. Yani Instagram'dan da yazdım. WhatsApp'tan da yazdım. Ama sizin de varsa ben hani ciddi bir şekilde çıkıp diyeceğim yani bunu. Yani bir eğitimci olarak benim fikrim bu. Yani burada en azından yani bir aylık erteleme ya da ne bileyim yani bir aylık erteleme dahi olsa ben bunun çok şey sağlayacağını düşünüyorum. En azından oradaki arkadaşımıza bir fırsat olmuş olur. Oradaki kişi mezuna kaldığını düşünelim. Yazın muhtemelen başka endişeler yüzünden yazın da çalışmak zorunda kalacak. Belki de dönem boyu çalışacak. Yani her türlü başka şeyler doğuyor arkadaşlar. Yani bilemiyoruz. Buradan bunları konuşmak da çok mantıklı değil ama ben öyle düşünüyorum hani. Bence sınav ertelenmeliydi. Bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam diyor ertelenmek dışında başka şeyler yapılabilir. Evet, bence de onlar da mantıklı. Onlar da yapılabilir. Ama hani olmuyorsa bile en azından bu olmalı diye ben düşünüyorum. Eğer sizin de yardımcı olacağınız bir konu varsa, söyleyeceğiniz bir şey varsa yorumlara yazın, okuyacağım.